Kıymetli izleyicilerimiz, programımızın bu bölümünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i soframıza, programımıza, gönlümüze konuk edip Resulullah Aleyhisselam'ın sözlerini okuyoruz ve beraberinde salatü selam getiriyoruz. Sıradaki hadisi şerifimiz yine doğrulukla ilgili ve en sağlam hadis kitabımız Buhari. Buhari'de yer alan bir hadis-i şerif. An Hakim İbni Hizam'in radıyallahu anh. Hakim bin Hizam radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. El bey'ani bil hiyari ma lem yeteferraka. Alıcı ile satıcı meclisten ayrılıncaya kadar muhayyerdirler. Mesela iki kişi alışveriş yapacak. Bir yerde bir araya geldiler. Pazarlık yapıyorlar. O mekanı terk edinceye kadar herkes serbest. İstediğini konuşabilir. Herkes dosyasını açar, masaya döker. Hatta konuştular vesaire. O mekandan ayrılmadıkça alışverişi bozabilirler de. Mekandan ayrılmadıkları sürece. Ama mekandan ayrıldılar mı söz ağızdan çıktığında artık o alışveriş kesindir. Yani oradan ayrıldıktan sonra artık ya hani ben düşünemedim, edemedim diye bir şey olmaz. İslam hukukunda böyledir. Mekanda her şey serbest. Mekandan ayrılınca iş biter. Eğer malın bir ayıbı vesaire olmazsa. Fe in sadakal bey'ani, eğer <clears throat> ikisi de alıcı da satıcı da doğru konuştuysa, yalan söylemediyse ve beyyene burike lehume fi bey'ihime, mallarının kusurlarını ve değerini olduğu gibi söylediler.
Eğer böyleyse malın değeri tam söylendi, kimse yalan söylemedi. O zaman o mekandan ayrılıncaya kadar her şey konuşabilirler. Ayrılınca artık o alışveriştir. Dolayısıyla çıktıktan sonra bir daha bozulmaz o. Ama eğer malın ayıbı gizlendi, sonra ayıbı çıktı. Sipariş verildi, geldi, aynı mal değil. Mesela hurma bahçesine gider hurma alırsınız. Orada bir hurmaya bakarsınız. O güzel bir hurma. Eve bir gelirsiniz, aynı hurma değil. O zaman o alışveriş bitmiş bir alışveriş olmaz. O hurmayı geri gönderip o hurmanın size yenisinin gönderilmesini temin etmek, aradaki zararınızın tazmin edilmesi hakkınız olur. Gündelik hayatta. Bunlar tüketici hakkıdır. Demek ki tüketici hakkı vesaire İslam'da bunların hepsi var. Yani İslam dediğimiz şey sadece oruç, namaz vesaire değil. Her şey bir kayda bağlanmış, alışveriş, bunun kuralları, her şey söylenmiş. وَاِنْ كَتَمَ وَكَذَبَ. İki kişi alışveriş yaparken taraflardan biri veya ikisi yalan söylerse, malın ayıbını gizlerse, muhikat bereketu bey'ihime, o zaman alışverişlerinin bereketi gider. Biz diyoruz ya, çok para kazanıyor herkes vesaire ama bereketimiz yok. Malı iyi satmak için yemin edip, malın ayıbını gizleyip ve satış yaparken yalan söylediğimizde ticaretin de alışverişin de bereketi kalmaz. Allah bundan emin ve muhafaza eylesin. Bir insanın, bakın Resulullah Aleyhisselam bu hadis-i şerifinde <clears throat> pazarlamanın, marketing değil mi? Satış ve pazarlamanın ahlakını, adabını, erkanını öğretiyor bize. Müşteriye malı satmak için genelde ne denir mesela? Ağzı laf yapan birileri olsun ki pazarlamayı iyi yapsın. Evet, malı, ürünü daha doğrusu mal demeyelim, ürünü müşteriye iyi anlatmak önemli. Ama müşterinin ihtiyacı yok. Sanki müşterinin ihtiyacı varmış gibi ona hissettirip önce onu ihtiyaç zannettirmek, sonra da satmak, bu işte kapitalizmin yöntemlerinden bir tanesi.
O zaman bu İslam'a ait bir şey değil. İhtiyacı olmayan birine illa senin buna ihtiyacın var diye önce ona ihtiyaç hissettirip sonra da onu ona satmak bu meşru bir yöntem değil. Ama mecbur pazarlamacı ne yapacak? Sürekli fabrika üretim yapıyor. Bunlar bir şekilde tüketilmesi lazım. Tüketmek için de ömrünün dolmasını beklese olmaz. Ne olacak? Bir şekilde yenileri çıkacak. Onun eski olduğu izlenimi verilecek. Öyle ya. Eskiden mesela bir elbise daha uzun süre giyilirdi. Şimdi bir gün giydiğimizi ikinci gün giymiyoruz normalde. Mesela daha küçükken Anadolu'da vesaire hatırlarız. Hiç yama diye bir şey gördünüz mü? Duydunuz mu? Elbiselerin yırtıklarını yama yapar öyle giyerlerdi. Bir şey atılmazdı. Mesela tamir diye bir şey vardı. Bizim kültürümüzden tamir çıktı, tamirci çıktı. Ayakkabısını götürüp tamir ettiren insanların sayısı azaldı. Bir yerde bir şey olunca at, yenisini al. Atmak öyle yerleşti ki kültürümüze. Bu bize kapitalizmin verdiği tüketim kültürü. Her şeyi tüketiyoruz. Tamir diye bir şey yok. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? İlişkilerimizi tamir etme cihetine de gitmiyoruz. Çünkü tamir bilmiyoruz biz. Ne yapıyoruz? En ufak hatasında dostlarımızı terk ediyoruz, evimizi terk ediyoruz, eşi, dostu, arkadaşı, herkesi terk ediyoruz. Niye? Tamir kültürü yok ki bizde. Eskiden vardı. İşte yırtığı yamalardın, ayakkabıyı, saati tamir ettir. Şimdi bozuldu mu? At gitsin. Ne de olsa yenisini alırsın. Herkes para kazanıyor ama hiç kimseye kazandığı yetmiyor. Çünkü bereket yok. Temel bir kural diyorlar ki kapitalizmde ihtiyaçlar sınırsız, kaynaklar sınırlı. Kendi sınırlı olanın ihtiyacı nasıl sınırsız olabilir Hakkı abi? Sabaha kadar yiyebilir misin? Ya siz sabaha kadar içilebilir mi? Mide, değil mi? Bir kapasitesi var. Sınırsız yaşayabiliyor muyuz? Hayır. Demek ki ihtiyaçlar sınırlı. Sınırsız olan ne? İhtiraslar, arzular, hevesler. Evler ağzına kadar ayakkabı, elbise. Sıra bile gelmiyor belki. Habire almaya, tüketmeye devam ediyoruz. Her tükettiğimizde kendimizden de bir parça tüketiyoruz. Dolayısıyla şimdi biz bazı şeylere çözüm arıyoruz ya, işte televizyon programlarında soru cevaplar vesaire oluyor. İslam'dan kaynaklanmayan sorunlara İslam'da çözüm arıyoruz.
O sorunlar İslam'ın olmamasından kaynaklanıyor. İslam nasıl çözüm bulsun? Biz diyoruz ki işte oruçluyken şöyle yaparsam oruç bozulur mu? Bu tarz böyle sorular geliyor ya. Hep magazinsel şeyler. Sorunlar İslam'dan kaynaklanmıyor. İslam'ın olmamasından, imanın olmamasından kaynak. İslam nasıl çözüm bulsun ki bunlara? İşte İslam bize çözüm öneriyor. Ticaret yaparken yalan söylemeyin. Malın ayıbını gizlemeyin. İhtiyacı yoksa ona ihtiyacı varmış gibi yalan söyleyerek ikna etmeyin. Ama biz bunu yaparsak tüketim azalır. Tüketim azalırsa üretim azalır. Hepimiz batarız. Yani bu İslam'dan kaynaklanan bir sorun değil. İslam'ın yaşanmamasından kaynaklanan bir sorun. Nasıl çözeceğiz bunu? O zaman demek ki pansumanlı olmuyor bu iş. Tepeden bakacağız. Meseleye imandan, amelden, iman temelli salih amelden bakıp bu meseleleri rayına oturtacağız. Aksi halde sürekli eskiye göre herkes daha çok kazanıyor. Bütün ülkelerin milli gelirleri artıyor ama dünyada yine açlar aç. Hiç kimseye parası yetmiyor. Niye? Bereket gitti. Allah bize bereketimizi geri versin. Harun çok acıklı acıklı dinliyorsun. Ya bana katılıyorsun, anlattığım şeyler güzel ya da bu hoca ne diyor diyorsun.
Yok.
Hangisi?
Yani doğru buluyorum hocam. Öyle tabii ki de.
Doğru mu? An Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'den bir hadis-i şerif. Çok az karşılaşıyoruz. Öyle çok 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 fazla hadis rivayet etmiş bir sahabi değil. Çünkü o hep çalışmış. Dolayısıyla bazı sahabiler de Resulullah Aleyhisselam'ı takip etmişler. Dolayısıyla daha çok hadis rivayet etmişler. Hazreti Ebu Bekir işi gücü var. Milletin, devletin meseleleriyle ilgilenmiş. Üretmiş, hep çalışmış. An Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Hazreti Ebu Bekir'e neden Sıddık dendiğini bilir misin Yasin? Hı? Ben de bilmiyordum. Okuyunca öğrendim zaten. Kimse anasından karnında öğrenmiyor bunu. Dolayısıyla bir anlatalım, değil mi? Hazreti Ebu Bekir'i anmışken onu da öğrenelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Haram'dan, Mekke'den Medine'ye, Mescid-i Nebevi'ye, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya götürüldü bir gece. İsra suresinde anlatılıyor ya, Miraç mucizesi. Estaizu billah. Sübhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî bârakne havlehu linuriyehu min âyâtina.
Bir gece kuluna bir takım ayetler göstermek üzere kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah'ın şanı yücedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç mucizesinin ertesi sabahında Mekkelilere bu olayları anlatınca orada Hazreti Ebu Bekir çıka geldi. Dediler ki Ebu Bekir, senin arkadaşın ne anlatıyor böyle? Yok Mekke'den bir gecede Mescid-i Aksa'ya gitmiş. Yok oraları görmüş, oradan miraca yükselmiş. Deli mi dediler? Hazreti Ebu Bekir daha meselenin ne olduğunu bilmiyor. Ne dedi? Muhammed söylüyorsa doğru söylüyordu. Bunun üzerine özü sözü doğru, dosdoğru manasında Sıddık dendi ona. Bu olay üzerine. Resulullah Aleyhisselam söylüyorsa doğrudur. Bu nasıl bir güven değil mi? O söylüyorsa doğru söylemiştir. An Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anh. Demek ki Sıddık ismi Miraç mucizesini tasdik etmesinden dolayı Hazreti Ebu Bekir'e verilmiş. <coughs> Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle buyurdu. Aleykum bi sıdkı, sadakate, doğruluğa yapışın. Şimdi sıddık olan bunu söyledi mi çok etkili. Çünkü kendisi sıddık zaten. Yalancı biri söylese kimse itibar etmez. Aleykum bi sıdkı, sadakate, doğruluğa yapışın. Fe innehu me'al birri, çünkü doğruluk iyilikle beraberdir. Ve hume fil cennet, doğruluk ve iyilik insanı cennete, ikisi cennettedir çünkü. Ve iyyâkum vel kezibe, yalandan da çok sakının. Fe innehu me'al fucuri, yalan da insanı sonuçta günaha götürür. Ve hume finnâri, yalan ve günah da sonuçta insanı cehenneme götürür. Sıradaki hadisi şerifimiz Enes bin Malik radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş. Kıymetli izleyicilerimiz, herkes her şeyi bilemez. Mesela ben de ne hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hatta neyi çalanın neyzen olduğunu da Yasin'den öğrendim. Bu işler karşılıklı değil mi? Hepimiz bilgimizi, görgümüzü artırıyoruz buradan. An Enes İbni Malik'in radıyallahu anh. Enes bin Malik radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tekabbelu li sitten. Siz bana altı şey konusunda söz verin. Etekabbel lekumul cennet. Ben de sizin cennete gideceğinize söz vereyim. Müthiş bir şey.
Aslında biz hadisi şerifleri hep ihmal ediyoruz. Bir de hadisi şeriflerin anlamı, manası, mahiyetini böyle hafife alan tarzda yaklaşımlar oluyor ya, bunlar da çok yanlış şeyler. Evet, hadis külliyatımız içerisinde uydurma olanlar var, yalan olanlar var, zayıflar var. Ama bunlar üzerine bir ömür çürütülmüş ve çaba gösterilmiş. Eğer bir ilim adamı varsa çıksın desin ki, ya evet, işte bu sahih kitaplarımıza girmiş hadisler var ama bunların da şu şu yönden Kur'an'a aykırılıkları var, senet yönünden, metin yönünden incelenmesi gerekir desin. Bu ilmi araştırmalara saygı duyulur. Ama hadis nedir, sünnet nedir, tanımını bile bilmeden, senet nedir, bunların doğruluğuyla ilgili nasıl bir çalışma yapılmış bunu bilmeden, kitapların türlerini bile bilmeden, internetten, Google'dan bir hadis metni çıkarıp bununla ya işte hadisler böyle, bunlar uydurma, bunlar Kur'an'a aykırı, bu yaklaşımlar ilmi yaklaşımlar değiller. Bunlar gerçek çabalara da zarar verir. Sonuçta hadis dediğimiz şey, Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetinin sözlü ifadeleri bizim için. Dolayısıyla bütün bu külliyatın içerisinde zaten yapılmış çalışmalar ve buna göre tasnifler var. Mesela bazen uydurma sözlerin, hadislerin toplandığı eserler vardır. Alimler bu kitapları telif etmişler ki insanlar okusunlar ve yanlışa düşmesinler. Doğru yanlıştan ayırsın. Mesela onu bilmeden hadis okuyup onu da kaynak olarak gösterenler de oluyor ve cami kürsüsünden vaaz eden de oluyor. Bu da çok yanlış bir şey. Ama böyle eline hemen bir metin alıp sünnete, Resulullah Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerine, sahabenin hayatına fütursuzca saldırırlar. Bunlar kabul edilemez şeyler. İslam denge dinidir. Sonuçta bakın okuduğumuz sözler Hazreti Ebu Bekir'den, işte Ebu Hureyre'den, Enes bin Malik'ten bir kere onlara isnat edilmiş olması bile aşırı bir dikkat gerektiriyor. Evet, şu söylenebilir. Canım biz nereden bilelim ki o mu söyledi değil mi? Zaten tam bilsek ayet gibi hüküm ifade eder bunlar. Evet, bunlar zan ifade ediyor, hüküm bina edilmiyor ama yani Hazreti Ebu Bekir dendi deniyorsa ve ciddi bir tahkikattan geçip kaynaklarda yer aldıysa biraz edep gerekir değil mi?
Bu konulara gençlerimizin çok dikkat etmesi gerekir. Evet, biz meal dersi yapıyoruz. Herkese diyoruz Kur'an okuyun, Türkçe mealinden okuyun. Bunu ısrarla söylüyoruz. Ama bu demek değil ki eline Kur'an alan, bir hadis metni alan da gitsin bir İmam-ı Azam Ebu Hanife kesilsin. Böyle de değil. Herkes kabına göre, hep söylüyoruz. Çay kaşığıyla gidip tanker kadar, okyanus kadar alacağım demek olmaz bu işler. Belli bir ihtisas, rahile-i tedris gerekir. Edep bunu gerektirir, öyle değil mi?
Eyvallah.
Her alanda uzmanlık gerekir, bununla ilgili de. Herkes Kur'an okumalı, Fatihasını, diğerlerini, herkesin alacağı bir öğüt var, nasihat var. Ama elimize alır almaz da ilmihal yazmaya kalkmamak gerekir. Bu hadis-i şeriflerle ilgili vesaire de biraz daha dikkatli olmak gerekir. Bir de vaktimiz var mı Ahmet kardeşim? Bir hatırlatma daha yapalım. Hadisi şerifler, tabirimi hoş görün, böyle pazarda sebze meyveler var ya, sebzeler gibidir aslında. Bazı sebzeler var. Mesela bir sebze söyler misin bana Yasin? Seninle gidiyoruz hep. Bir sebze söyle pazarda. Hı? Roka mı? Bir şey diyeceğim. Koca pazarda göre göre rokayı mı gördün? Ne kadar hassasın. Güzel. Roka. Mesela. Şimdi pazardan roka gördün. Canın da çekiyor mesela. Alır almaz yiyebilir misin rokayı? Yiyebilirsin, niye? Değil mi? Hafif bir su tutar, yersin mesela. Harun, başka bir şey söyler misin mesela?
Salatalık.
Salatalık. Salatalık canın çektiğinde pazarda hemen yiyebilir misin onu?
Yani yıkanırsa orada hemen böyle yenir.
Yersin. Evet. Başka? Hakkı abi. Patlıcan mesela. Canım patlıcan çekti. Pazarda bir su tutup ısırayım. Yer misin?
Acı olur herhalde hocam.
Yer misin? Soruyorum yani. Siz hiç patlıcanı böyle ısıranı gördünüz mü?
Vallahi hocam
Ya normali yenmez değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Yenir mi patlıcan? Bak, patlıcan salata gibi ısıran. Olmaz.
yenmez.
Niye? Patlıcanın mutfağa gitmesi lazım. Aşçının elinde başka sebzelerle bir karışım, değil mi? İmamı bayıltmak, ya imam bayıldı olacak. İşte ya ne olacak? Musakka, değil mi?
Musakka.
Karnı yarık.
Karnıyarık.
Allah'tan sahurda konuşuyoruz. İftarda olsa <laughs> gitmiştik şimdi. Bak, mutfağa girecek patlıcan değil mi? Mutfakta iyi bir aşçının elinde hem de. Uzman bir aşçının elinde, yoksa zehirler. Manisa'da askeri birlik gitti, zehirlendi biliyorsunuz. Yani bu herkesin yapacağı bir şey de değil. Girecek mutfağa, uzmanının elinde yemeğe dönüşecek, sofraya gelecek.
Niye pazardaki sebzelere benzettiğimi anladınız mı? Bazı hadisler vardır. Havuç gibi, ısır ye, roka. Ahlak hadisleri. Bakın biz niye özel bir çalışmayı burada aktarıyoruz? Çünkü bu hadis-i şerifler hepsi ahlak hadisleri, doğruluk hadisi. Okuyan, dinleyen herkese öğüt vermiyor mu? Ama bir de patlıcan gibi hüküm içerenler var. Bunlar mutlaka bir fıkıhçının, İslam hukukçusunun eline düşmeli. Bu konuyla ilgili başka hadisler var mı? Bunun ayetle bağlantıları ne? Söyleniş zamanı, sebebi. Bunların hepsi değerlendirilip sonra bir şey söylenmeli. Ama şimdi ne oluyor? İnternetten hadisi kes yapıştır. İyi de bu hadisin başka bağlantıları, açıklaması, bu kadar alim ve hadis üzerine çalışan gelmiş. Merak edip bir bakmak gerekmez mi ya? Bunu şerh edenler hiç mi bir şey dememişler? Bir onlara bakmak değil mi? Geçmişe saygı. Tabii ki yeni şeyler söylemek lazım cancağızım değil mi? Mevlana dedi. Söyleyeceğiz. Ama eskileri hiçe saymadan, ilmin adabına, edebine saygı göstererek. 6 şey söyleyin. Bak 6 şey, söz verin buna, ben de size cenneti vaat edeyim diyor. Biz bu 6 şeyi söyleyip ezana gideceğiz zaten. İzâ haddese ahadukum felâ yekzib. Konuştuğunuzda yalan söylemeyeceğinize söz verin. Ve izâ vaade yuhlife. Vaat ettiğinizde yerine getireceğinize dair söz verin. Ve izâ tümine felâ yehun. Bir şey emanet edildiğinde hıyanet etmeyeceğinize söz verin. Uddu ebsârekum. Bakışlarınızı haramdan kısacağınıza söz verin. Ve kuffe eydiyekum vahfadû furucekum. Ve elinizi haramdan çekeceğinize, iffet ve namusunuzu koruyacağınıza söz verin. Ben de size cenneti söz vereyim. Cennet bu kadar kolay işte. Ama İslam'ın bütünü de bu değil mi? Ahlak. Yarın gece bunlar üzerine biraz daha inşallah sohbet edeceğiz. Kıymetli izleyicilerimiz, bir sahur programımızın daha sonuna geldik. Rabbim tutacağımız oruçları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. İftara ulaşmayı nasip eylesin. Oruçlarımızı cehennem ateşine karşı kalkan yapsın. Günahlarımıza kefaret kılsın. Ölmüşlerimize rahmet vesilesi yapsın inşallah. Yarın iftarda Rabbimizi kavuştursun. Yine dopdolu bir programımız olacak inşallah. Allah'a emanet olun. Gününüz, gözünüz aydın olsun. Allah'a ısmarladık.